Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyun oynayacağız yani. Şimdi şu klasörü tıkladığımızda arkadaşlar sizinle birlikte oynayacağım oyunları göstereceğim. Evet, o klasöre tıklayalım bakalım neler varmış. Burada Call of Duty Advanced Warfare, Dirt Rally, Hitman Absolution, Minecraft, N B A iki K iki bin on altı, Pro Evolution Soccer iki bin on altı yani P E S iki bin on altı kısacası, Wolf Team Türkiye, W W E iki K iki bin on altı ve Zula. Ee, şimdi devam edelim isterseniz. Minecraft'ın demo arkadaşlar. Onun dışındaki oyunların tabii ki de orijinal yani. Burada şey, bu nasıl bir başka işte dosya bir şey. Bu arada bilgisayarımı da göstereyim şöyle arkadaşlar. Yeni bilgisayarım. Artık yani bu, bu bilgisayar videoları da çekebileceğiz. Ve kanalımıza yükleyebileceğiz. Hemen isterseniz bir küçük olarak da kanalımıza da bakalım arkadaşlar. Evet, biraz çift tıkladım ben. Kanalım deyince gördüğünüz gibi en sonki videom mesela Jungle, Jungle atmışım. Şöyle görü-, görünüyor. Ee, bunun dışında e, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımı görüyorsunuz, şu an on altı abonedeyiz. Arda Çiftçi. Daha sonra isterseniz belki bunları değiştirebilirim. Belki. Ee, tanıtımımızı yapmış olduk. Tümünü oynat diye bir isterseniz bakalım. Bakın burada videolar da var.
Evet arkadaşlar, Jungle Clash videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Artık kart koymayı da yaptım arkadaşlar. Jungle It'in yeni oyunu falan filan. Buralara yani kartmış bunların ismi.
Şimdi en son şunda kalmıştık.
Bakın video önerisi çıkıyor.
Şimdi tek bir seferde tek bir hedefe saldırırken hasarı giderek arttıran bir sistem.
Ve müzikli videolarımız da artık
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Jungle Clash oynuyoruz.
yani böyle olacak. Yeni videolar.
Az önce birazcık çekmiştim de bunu.
Şimdi bu iki video böyleydi. Bundan sonraki tüm videolarımız olabildiğince profesyonel olmaya çalışacak.
Evet arkadaşlar.
Hala facecam yapabilmiş değilim arkadaşlar. Bunun için de özür dilerim. Ee, fakat işte olduğu kadar. Ee, daha sonra belki yüz yüz Yuno, Yuno hesabım yok benim gerçi. Eğer açarsam o Yuno hesabımda da oynarız. Ha bu arada arkadaşlar Minecraft'ın demoydu arkadaşlar. Demo yüz dakika oynanıyor. İsterseniz o yüz dakikalık demo oyununda e, yani yüz dakikalığına video çekerim sadece Minecraft'ta. Bir kereliğine. İsterseniz yani onu da söyleyin, yorumlara yazabilirsiniz. Ancak şimdi yakındaki yani birazdanki videomuz Zula olacak. Şimdi ben bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Ve sonra da Zula videosunu atacağım. Ee, o zaman hadi bir bay bay yapalım. Gerçi birazdan devam edeceğiz yeni videoyla. Fakat e, hoşça kalın. Bay bay.